Bir tatil haberi verelim. Biz veremesek de gidemesek de şu an için o tatil bizim tatilimiz olsun.
O tatil bizim tatilimiz.
O gördüğümüz deniz hepimizin içini açsın inşallah diyoruz. Oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ'la Başak Dizer tatil sezonunu açtılar. Tekneleriyle Marmaris'teler. Çağatay Ulusoy da malum o da teknesiyle yanlarına demirledi. Bunu söylemiştik. Ece Erken yayınımızda söylemişti ancak yeni fotoğraflar var bu tatilden. Magazinci arkadaşlarımız peşlerindeler.
Bu Kıvanç mı?
Bu Çağatay, senin gözlüğün yok
Buyurun fotoğraflar bunlar.
Ya Çağatay'ın
mu?
Bu Çağatay.
Oo, bu Çağatay mı ya?
fotoğraflarını gördüm.
Gözlüğüm yanımda.
Çağatay teleme peyniri gibi bembeyaz.
Evet.
Ama artık bronzlaşmak çok iyi bir şey değil ya insanların
<laughs> Oo.
Out mu oldu?
gözünde. Evet. Yani Eda Taşpınar ve Özlem Yıldız dışında
Aa, buyur işte bak.
Ama bir şey söyleyeyim, Çağatay'ın fizik gitmiş ya. Kötü.
kötü mü diyorsun?
Kötü o.
Yani
Bir tık önce bir sonrası yağlanma yani bu.
şeyin baklavalarının yanında, Kıvanç'ın baklavalarının yanında bu yani
Evet yani. İyi değil. Bu böyle kasmış. Burada ben de böyle.
Bizimle değilsin mi diyorsun?
Bizimle değilsin diyorum ve Kıvanç onun abisi olmasına rağmen daha fit duruyor yani.
o
Bence. Biraz salmış.
Evet ya, hep kadınlar mı eleştirecek? Selüliti var, şişmanlık.
Bak burada yağlı ya bildiğin.
Konuş, konuş Bircan.
şimdi şuna baktım. Şey gibi sanki denizden tutmuş balıkları da atmışlar oraya.
Bu yağlı.
Oturuşta meymenet yok. Ne bu ya, biraz böyle asil.
Evet biraz asil ol.
Evet, Avrupa.
Baltalar elimde.
<laughs>
Ya adam tatilde o an çekildiğini de bilmiyorsa yani her an böyle mi dursun?
Kıvanç da tatilde ama bak bizi Kıvancı gösterin.
Kıvancı gösterin diye.
Başak'ı öpmesini gösterin. Yani bu atlayışı çirkinliği.
Ama şimdi yani evet, bu, ben de burnumu tutarak atlayanlardanım mesela.
Ama şöyle değil herhalde değil mi?
Çok antipatik duruyor evet yani ben de kötü, ben kendimi beğenmem o konuda.
Yani ben Survivor'da sırf Hilmi Cem'in atlayışlarını izlemek için o efsane ya.
Ay ben hiç atlamam da. Evet ya. Hilmi Cem yani.
Dönerek atlıyor
Çok güzel yüzüyor.
Evet ya.
havada falan yani.
Dönüyor, şakılıyor, bir şeyler bir şey.
Yani
Çok güzel yani. Ama bu
Evet.
şey hoş bir görüntü değil yani.
Budur. Bu kadar yani Çağatay Ulusoy'la ilgili.
Ya çok tatile bizi özendirmedi bu <laughs> görüntü.
Ha, evet yani.
Özendirmedi mi tatile?
Sanki gidince bir rezil olacakmış hissi geldi
Aa.
şey gibi baktım Çağatay hoş değil.
bana. <laughs> Evet ya. Tam da şey.
<laughs> Kıvancı göster de gel.
Kıvancı dolaş da gel.
Peki Duygu Sarışın'la barıştıkları haberi vardı ya, dün daha vermiştik. Hatta onu teselli ediyordu.
Evet, nerede bu da sarışın?
Eğer böyle bir tatile gidiyor olsan, onun da dizisi bitti malum. Dün sezon finali yaptı.
Ama dün sezon finali yaptı.
Yanında olmaz mıydı?
Evet, götürürdü. Götürürdü.
O zaman barışma haberi de doğru değil diyebilir miyiz acaba?
Ya kötü gününde yanında olmuş olabilir eski sevgilisi. Mesela ben Oktay Kaynarca ile Özgü Namal'ın o ilişkisini çok seviyordum. Tabii Özgü Namal şimdi artık çoluğa çocuğa karıştı ama hani babası ölüyor, Oktay Kaynarca onunla beraber. Kötü bir şey oluyor onunla beraber. Kötü gününde eski sevgilinin yanında olabilirsin ama teknede eski sevgilinin işi yok yani. Yeni sevgilinin ve müstakbel sevgilinin işi var yani bence. Ne işi var eski sevgilinin?
Bu ilişki başlamış olsaydı Duygu Sarışın orada olur muydu?
Orada olurdu. Ex'ten next olmaz.
Olmamalı.
Ex'ten next olmaz. Mesaj mı gönderiyorsun Bircan?
Olmamalı. Ya yok, ben mesaj göndereceğim.
Olmaz ama ya. Yani birçok kişide de gördük. Geçmişteki sevgilileriyle tekrar deneyenler, eşleriyle tekrar deneyenler.
Olmuyor değil mi?
Yani %80'i başarısız oluyor, mutsuz oluyor ve ayrılıyorlar. O yüzden denenmişi denemek bence de çok saçma.
Gülşah Saraçoğlu değil mi? Çocuğunun babası da üçüncüye nişanlandı.
Ya Gülşah deli ya. Üçüncü bu ya. Üçüncü kez. Başka bir adam yokmuş gibi geliyormuş ona hani bu hayatta. Ne güzel ama bak. Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Allah mutlu etsin. O inatla o adamı istiyor yani. O da istiyor demek ki. Karşılıklı.
Var mı örnek Ali abi?
Yani
Daha önce denemiş, ayrılmış, sonra tekrar barışıp mutlu olmuş örnekler var mı magazin dünyasında aklına gelen?
tekrar evlenenler, aynı eşiyle ikinci kez evlenenler var da ben açıkçası yani Gülşah'la beraber program yaptılar arkadaşları diye normal kabul edebilirler de üçüncü kez aynı kişiyle. Ben bunun bir sağlıklı bir durum olmadığını düşünüyorum. Bilimsel karşılığı nedir bilmiyorum da.
O da öyle düşünüyor ama.
Yani ayrılmaya karar verdiğinde bir ciddi sebep olması lazım. Bitirmeye karar verdiğinde yani karşı tarafın zaaflarının ya da senin onda hissetmediğin şeyler olması lazım. Bitti. Bir daha aynı kişi 80 milyonluk ülkede tekrar aynı kişiyi buluyorsan, tekrar onunla boşanıp ya da ayrılıp üçüncü kez tekrar bir araya geliyorsan dördüncüde Bakırköy'e beklerim seni. Ya Bakırköy çok doluysa Erenköy'e.
Ama Gülşah tabii kendiyle çok barışık öyle düşünüyor.
Erenköy'e beklerim.
Bir sıkıntım var bende diyor yani. O da normal olmadığını farkında.
Kabul ediyorsa sorun yok.
Farkında.
Bence var ama nedir bunun sendromun karşılığı bilmiyorum bilimsel olarak.
Magazin dünyasında var mı Ali abi başka?
Var aynı eşiyle ikinci, he?
Hastalıklı ilişkiler var.
Var mı? Öyle değil.
Hastalıklı ilişkiler var öyle.
<laughs> Bir kere ayrılıp bir daha.
Aynı kişiyle ikinci kez evlenen var.
Var mı?
Mehmet Ali Erbil'den tut da ilk eşiyle iki defa evlendi benim bildiğim.
Hı. Ha.
<clears throat> Öyle var.
Munise mi? Hı.
İşte 4 evlilik yapmış, ikisi aynı kadınla falan. Olabiliyor.